İç varisi olanlar, iç varisinden kurtulmak isteyenler, acaba bende iç varis var mı diyenler ekran başına. Pelvik konjesyon sendromu nedir? Belirtileri nelerdir? Kasık varisi neden olur? Nasıl tedavi edilir? Varis hastalığının hayati bir tehlikesi var mı? Varikosel nedir? Ne zaman başlar? Bulguları nelerdir? Pelvik konjesyon sendromu ve varikoselle ilgili her şeyi Nur Viral soracak. Girişimsel radyoloji uzmanı Doktor Ali Yurtlak canlı yayında cevaplayacak. Az sonra.
Doktor Ali Yurtlak canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Kadınlar ve erkeklerin aslında daha çok da kadınların mı korkulu rüyası varis?
Varisler daha çok da kadınlarda gözüküyor tabii ki.
Niye? Çünkü estetik olarak bizi etkilediği için mi?
Sadece estetik değil, başka sebepleri var, konuşuruz birazdan.
Değil mi? Peki ben o zaman hemen şunu sorayım. Varis deyince aklımıza sadece görünen damarlar mı gelir? Hiç bacağımızda öyle bir damar yok ama bazı ağrılarımız var. Onlar da varis midir?
Varis buzdağının gözüken yüzüdür. Aslında altta yatan bir toplar damar yetmezliği vardır. Genelde varis dediğimizde biz gözükenleri algılarız ama onun altında bir bozukluk var.
Hı hı.
Toplar damar yetmezliği, venöz reflü, venöz kaçış olarak duyarsınız. Altta yatan bu hastalık olduğu sürece bu varisler ortaya çıkar. Durup durduğu yerde yoksa varis ortaya çıkmaz. Bazen estetik olarak altta damar yetmezliği olmadan da kırmızı örümcek ağı dediğimiz bizim telenjektazik varisler de olabilir ama genelde biz varis dediğimiz zaman böyle yeşil, ciltten kabarık, bazen pake yapmış böyle sanki cilt altında yumuşak üzüm salkımı varmış tarzında yapıya ilerleyebilen damar yetmezlikleri oluyor.
Onlar mı daha tehlikelidir? O böyle örümcek ağı gibi gözüken kırmızı varisler mi?
Örümcek ağı sadece estetiktir o.
Estetik olarak. Ha. Ama o da bir kadın için çok önemli.
Ama öbür... Şimdi varisin iki yönü var. Bir tıbbi yönü, ikincisi ise özellikle kadınlarda olan kozmetik veya estetik yönü sizin dediğiniz gibi.
Estetik yönü. Peki o zaman tabii karşımda konusunda uzman bir doktor olunca ben hemen şunu soracağım. Bahsettiğim bu varisler mesela bunlar estetik mi hocam şu anda gördüğümüz?
Şimdi bunlar aslında retiküler varis diyoruz biz, o gördüğümüz az önce mavi varislere. Onların altında çok çok yüksek ihtimalle damar yetmezliği yatıyor. Ama onlara eşlik eden bazen ince gördüğümüz gibi kırmızı damarlar var. Bunlar genelde estetiktir.
Peki varis mutlaka tedavi edilmeli mi?
Şimdi varis derken damar yetmezliği altta yatan hastalık. Altta yatan bir damar yetmezliği varsa çok ciddi sonuçlar oluşturabilir.
Mesela.
Çok ciddi sonuçlar oluşturabilir. Korkutmak için söylemiyoruz bunu. Bazen çok ciddi boyutlara ilerlemeyebilir ama ciddi riskleri olduğu için tedavi edilmesi lazım. Örneğin bir varise sebep olan damar yetmezliği varsa bacağımızda bizim bir toplar damar tıkanıklığına ilerleyebilir. Bizim kronik venöz yetmezlik dediğimiz, yani uzun süredir devam eden varislerde, damar yetmezliklerinde özellikle ayak bileği ve üst tarafta renk değişikliği simsiyah olur. Bakın görüyorsunuz telefonunuzun rengini, siyahtır. O renge dönüşür, kahverengi siyah. İyileşmeyen 6 ay, 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl iyileşmeyen geniş yaralar açılabilir. Bunun dışında birçok Bu emboli atması gibi birçok ciddi sağlık sorunları oluşturabiliyor varisler.
Peki en çok varis hastalığı kadınlarda mı görülür, erkeklerde mi?
Kadınlarda gözükür.
Niye?
İki türlü kadınlarda gözüküyor.
Ne şanssızız biz kadınlar.
Bir kadınlarda gözüküyor. Gerçekten kadınlarda gözüküyor. İkincisi ise kadınlar daha hassas olduklarında aynı görüntü erkekte de olsa dikkat etmeyebiliyor ama kadında olsa çok daha fazla dikkat ediyor. Çünkü biz varise artık sadece bir sağlık problemi olarak bakmıyoruz. Hem sağlık problemi hem de kozmetik veya estetik bir problem olarak bakmak gerekiyor. Artık varis estetiği diye bir branş gelişti. Bir alan gelişti. Yani size şöyle anlatabilirim bunun farkını. 70 yaşında bir beyefendi gelir. Yani bunun beklentisi bacaklarındaki ağrılarının dinmesi, kaşıntılarının azalması, yaralarının iyileşmesidir. Büyük varislerinin gitmesidir ama 25 yaşında bir kadın geldiği zaman aynı mantıkla yaklaşamazsınız siz buraya. İşin estetiğini düşünmek zorundasınız.
Maalesef aslında biz hani varislere estetik açıdan bakıyoruz ama sağlık açısından çok önemli. Yani varis aslında sağlığın açısından tedavi olman gereken bir hastalık. Peki mesela nasıl anlarım varislerim var mı? Benim bedenim varis hastalığına yatkın mı?
<laughs> Okay. Şimdi varis kimde gözükür? Kadınlarda mı daha çok gözükür dediniz ya, varisin risk faktörleri nelerdir? Yani sizin sorduğunuz sorunun da cevabı bu. Varis kimde gözükür? Öncelikle kadın cinsiyeti erkeğe göre 2 kat yatkındır hormonların etkisiyle. İkincisi gebelik çok çok büyük etkendir.
Risk mi?
Çünkü o hormonlarımız allak bullak oluyor. Ve bunun üzerine bacak toplar damarları üzerine bir bası yapan burada bir kütle oluşuyor. Üçüncüsüne geldiğimiz zaman yaş. İlerleyen yaşla birlikte varis görülme oranı artıyor. Dördüncüsüne geldiğimizde genetik yapı. Anne baba ebeveynlerimizde, yakın akrabalarımızda varsa biz de çok yüksek ihtimalle olacağız. Dördüncüsü kilo, beşincisi kilo. Altıncısına geldiğimizde meslek hastalığı. Siz bir güvenlik görevlisiyseniz, sürekli ayakta ders anlatan bir öğretmenseniz veya sürekli bir trafik polisliği gibi bir takım veya sürekli ayakta kalan, sürekli çok yoğun bir cerrahsanız bu hastalığa risk çıkarıyorsunuz.
Daha yatkınsınız.
Daha yatkınsınız tabii ki.
Ne yapmak gerekir peki? Ya şimdi hani mesleğim güvenlik görevlisi ise, tezgahtarsa, öğretmense, uzun süre ayakta kalmam gerekiyorsa.
Şimdi varisten nasıl korunmak gerekir?
Evet.
Bir kez her şeyden önce bacak kaslarının geliştirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sürekli ayakta durabilir mi insan? Durabilir. Ama bunu şekillendirmek lazım. Bazen yürümek lazım. Çünkü bizim atar damarlarımızın arkasında kalp diye bir pompa var. Sürekli biriken kanı ileriye atıyor. Fakat toplar damarımızın arkasında bir pompa, bir lokomotif yok. Bunu ne ileriye itecektir bizim? Bacaklarımızda göllenen varisi. Bacaklarda kan göllenmemesi lazım. Ara ara bacakları hareket ettirmemiz lazım. O yüzden ne yapacağız? Yürüyeceğiz.
Sürekli mesleğimizi yapıyor, ayakta duruyorsak en azından 3-5 metrelik zigzaklar da olsa bunu yapmamız gerekiyor. Kasları çalıştıralım ki kaslar yoğursun o damarları. İçerisinde kan göllenmesin. Kan göllenirse ne oluyor biliyor muyuz? Kan göllenirse sürekli olarak bir basınç artışı oluyor. Basınç artışı yıllar içerisinde toplar damarların genişlemesine sebep oluyor. Genişlemiş toplar damarlar içerisinde kapakçıklar bozuluyor. Bozulan kapakçıklarla yüksek bölgedeki kan aşağı kaçıyor. Biz buna venöz reflü diyoruz. Bu reflü basıncı daha da arttırıyor. Sonra yan dalların genişlemesiyle işte sizin bahsettiğiniz varis ortaya çıkıyor. Bu yüzden korunmak için ne yapmak lazım? Hareket şart. Günlük yaşamımızda sporu adapte etmemiz lazım veya bizim spora adapte olmamız lazım. Sedatif dediğimiz hımbıl tembel yaşamdan kaçınmamız gerekiyor.
Hareketsiz yaşam.
Veya hiçbir şey yapamıyorsak sürekli ayakta kalmamız gereken veya diğer risk faktörlerimiz de varsa diz altı bizim varis çoraplarımız vardır.
Hı hı.
Bunları giymemiz lazım. Özellikle uzun yolculuklarda hiç hareket etmediğimiz zaman da aynı zamanda da toplar damar tıkanıklığı riskini de azaltmak için risk faktörlerimiz varsa varis çorapları giyebiliriz.
Bacak bacak üstüne atmak varisi tetiklermiş, doğru mu?
Korkutmamak lazım. Tabii normal serbest bir duruştan ama şimdi siz orada bacağı bacağın üstüne atıyorsunuz, hem kas yapıları hem damar yapıları sıkıştırıyorsunuz. Tabii ki mantıken baktığımızda bir risk faktörüdür ama illa bacak bacak üzerine atmayacağız gibisinden bir sonuç da çıkmasın burada.
Yani uzun süre oturmak, bacak bacak üstüne atmak,
Uzun süre oturmak, yani uzun süre oturmak da risk faktörü, bacağı bacağın üzerine atmak da bu risk faktörünü daha da arttıran.
topuklu ayakkabı,
Topuklu ayakkabı şöyle bir şey, bunu da çok abartmamak lazım. Yine risk faktörlerinden bir tanesidir bu. Topuklu ayakkabı topu yukarı kaldırdığı için bizim baldır kaslarının çalışmasını engelliyor. Peki bizim toplar damar içerisinde kan yukarıya kalbe doğru nasıl gidiyordu? Baldır kaslarının kasılıp gevşemesiyle.
kas.
Biz bu kasılıp gevşemeyi durdurduğumuz zaman sonuç olarak orada kan göllendirmiş oluyoruz.
Peki sevgili seyircilerimiz, öncelikle nasıl korunmamız gerektiğini konuştuk. Bu programın temel amacı şu: hastalıklardan nasıl korunacağız?
Hı hı.
Hastalığımız var, peki bunun için ne yapacağız? Kıymetli hocam, Doktor Ali Yurtlak, girişimsel radyoloji uzmanı. Hemen kendisine soracağım. Bir varis şikayeti size başvurduğumda hangi tedavi yöntemleriyle karşı karşıya kalıyorum?
Siz kaç yaşındasınız ve cinsiyetiniz nedir diye ona bakarım öncelikle.
O da önemli. Kadın erkek.
Siz genç bir kadınsınız, güzel bir kadınsınız, estetiğine dikkat eden bir kadınsınız. Sizin üzerinizden gidelim. Öncelikle şu bize çok mesaj gelir. Hocam ben geleceğim ama kaç para? Hocam geleceğim ama ne kadar sürer? Bunlar çok mantıklı sorular olmuyor maalesef.
Yok hocam, doğru sorular.
Çünkü
<laughs> Çünkü bütçe de çok önemli. Öyle demeyin.
hayır, önemli fakat sizin ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi biz 1 kilo şeker alacağım kaç para gibi bunu tanımlayamıyorsunuz.
Doğru.
Çünkü bir varis dediğimiz zaman siz tabii bir medyacı gözüyle, bir izleyici gözüyle bana soruyorsunuz ama ben ona tıbbi gözle bakıyorum.
Çok haklısınız.
Kaç damarınız bozuktur?
Tabii.
Sizle ne kadar uğraşılacaktır? Size daha önce işlem yapıldı mı? Benim kliniğimde daha çok Revizyon dediğimiz problemli çözüm bulunmamış hastalarla uğraştığımız için gerçekten hastaları birkaç defa çağırmak zorunda kalabiliyoruz biz şeyimize. Öncelikle referansları kuvvetli, işine hakim olduğunu inandığınız bir hekime başvurursunuz. Bir tespitinizi yaptırırsınız. Bir altta yatan damar yetmezlikleri nelerdir?
Hı hı.
Bunları bulursunuz, ortaya çıkarırsınız. Öncelikle venöz kaçak, venöz yetmezlik, damar yetmezliklerinin tedavi edilmesi lazım. Genç bacak estetiğine dikkat eden bir kadın için sonra estetik rütuşlar gelmesi gerekiyor bunun arkasında. Bu nedir? İki türlü tedavi kullanırız burada da biz. Bir tanesi köpük skleroterapiler, ikincisi ise görünür varisler için lazer uygulamalarıdır. Köpük skleroterapi maalesef 20-30 yıldır kullanıyoruz. Hala bunun etkinliğinin üzerine çıkabilen yeni bir alet, yeni bir cihaz geliştiremedik.
Bu ameliyat değil ama değil mi?
Görünür varislerde. Hayır, hayır, küçük mikro iğnelerle damarların içerisine girerek bir takım köpük haline getirilmiş kimyevi maddeler veriyoruz oraya.
Peki hemen o mesela o örümcek ağı gibi olan o görüntü ortadan anında.
Hemen kayboluyor. Saniyesinde kayboluyor ama bu yalancı bir görüntüdür.
Aa, mükemmel.
O kaybolma yalancı bir görüntüdür.
Öyle mi?
Biz eğer onu bir dakika sonra tekrar görüntüsünü aldığımızda eskisinden daha çok kızarık göreceğizdir. Onu bizim yayınlarımızda da veya bizim web sitelerimizde de görebilirsiniz bunları ama yani o işlemin ileride başarılı olacağının garantisidir. Onu görmemiz lazım biz onu yaparken ama bir dakika sonra onun görüntüsünü aldığınızda görüntü değişiyor tabii.
Benim anladığım kadarıyla, anlatımlarınızdan anladığım kadarıyla böyle varisin tipleri var. Hani tek mesela varis bir tip bir hastalık değil. Farklı tipleri var değil mi? En ağır tipi mesela hangisi? Onun belirtisi nedir?
Şimdi variste biz öncelikle görünür varisleri biz üçe ayırıyoruz. Bir telenjiektezi örümcek ağı denilen kırmızı varisler. İki retiküler dediğimiz böyle ağası demin ekranda gözüken yeşilimsi renklerde ciltten hafif kabarıktır. 2 milimetre 3 milimetre çapındadır. Bir de bizim pake dediğimiz turunkal böyle ağ yapmış yumak haline gelmiş varisler vardır ki tabii ki en sıkıntılısı o üçüncü saydığımız yumak haline gelmiş pakelerdir ve bunların altında ciddi damar yetmezlikleri yatar. Damar yetmezliğini nasıl tedavi ediyoruz? Çok eskilerden 2000'li yılların başlarına kadar, hatta Türkiye'de 2010 yıllarına kadar ameliyatlardı maalesef. Fakat ameliyatların etkinliğinin düşük ve meşakkatli süreçleri olması nedeniyle bir takım yeni yöntemler, yakma yöntemleri, ablasyon yöntemleri, RF veya lazerler geliştirildi. Fakat son yıllarda özellikle benim de çok sık uyguladığım damar içi yapıştırıcılar son derece konforlu. Sizin varisiniz var, bana geldiniz.
Koskoca ameliyatla yok edilen damarı biz damar içerisine bir yapıştırıcı vererek dakikalar içerisinde, bakın 10 dakikalar değil mi? Dakikalar içerisinde onu yok ederek size sadece geçici bir varis çorabı giydirip 3-5 gün bir hafta giyebileceğiniz, evinize gidebilirsiniz, akşam banyonuzu yapabilirsiniz, akşam işiniz varsa işinize dönebilirsiniz, ağrı kesici yok, bayıltma yok, ameliyat yok, iğne yok, hiçbir şey yok.
Ameliyatsız. Ay mükemmel.
Yani bu düzeye geldi maalesef, maalesef demiyorum, bu düzeye geldi yani.
Ne güzel. Yok hocam, bu bir hasta için bence çok konforlu bir şey.
Hı hı.
Yani anında kaç dakika sürüyor mesela böyle bir operasyon?
Ya şimdi burada dediğim gibi yani bunu bacak olarak algılayalım. Buradan küçük bir lokal anesteziyle uyuşturuyoruz. Küçük bir iğneyle. Buradan damar içerisine giriyoruz. Kasağa kadar geliyoruz. Bacakta olduğunu düşünelim tabii bunun. İçerisine yapıştırıcıyı veriyoruz. Ağrı yok, sızısı yok. Ondan sonra üzerine sıvazlıyoruz. Damarı birbirine yapıştırıyor.
Kalıcı mı peki?
Bozulmuştu. Tabii ki kalıcı.
Kalıcı mı?
Ömür boyu. Ömür boyu. Yani bu 3 yıl dayansın, 5 yıl dayansın diye yapılan bir işlem değil. O damar ameliyatla nasıl yok ediliyorsa. Ama şimdi aynı yöntemi yakmayla da uyguluyorduk. Fakat yakma biraz daha meşakkatliydi.
Bugün bir şey daha öğrendim.
Yakma biraz daha, buna damar içi tutkal, damar içi yapıştırıcılar, biyoglu olarak tanımlıyoruz. Biyolojik yapıştırıcı olarak tanımlıyoruz. Son derece güvenli bir madde. Bunu tıpta damar içerisinde kullanmaya başladık ve son derece güzel sonuçta, o kadar konforlu ki bu.
Kadın erkek de aynı şekilde işliyor mu?
Hiçbir şey, hiç farkı yok.
Yaş önemli mi hocam?
Burada yaş önemli değil.
Yani kaç yaşında olursak olalım.
Bunu
Diyelim ki atıyorum şu anda.
90 yaşında olun. Hiç fark etmez.
Evet.
90 yaşında olun. Problem problem. Parmağınız ağrıyorsa 20 yaşındayken de ağrıyordur. 80 yaşıyken de ağrıyordur. Aynı hissi hissediyorsunuzdur. Ama gençler için daha önem arz ediyor varis tedavisi. Niçin daha önünde çok daha uzun bir yaşam var, bir ömür vardır. Çünkü bu varisin komplikasyonu, geç dönem komplikasyonu dediğim renk değişiklikleri, geri dönüşümsüz renk değişiklikleri olmaya başlıyor. Yaralar açılmaya başlıyor. Bu dönemde de tedavi edilir. Fakat onların izleri, skarları kalacaktır. Örneğin varis dediğiniz zaman gece yatıyorsunuz, uykunuza yatıyorsunuz. Bir kramp tutar sizi. Uykunuzu böler. Hemen her gün olur bazı hastalarımızda. Kaşıntı denilen hastalık, şu ayak bileği bölgesinde özellikle derinden gelen ağrı, sızı, yorgunluk tarzı ağrılar ki birçok kişiyi yaşamından bezdiriyor.
<laughs> Peki bugün her doktora hemen hemen aynı soruyu soruyorum. İlk 3 maddeye ne söylersiniz? Yani şunlar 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 varsa durmadan doktora gidin.
Varis için mi? Durmadan doktora gidin.
Yani hemen, yani hiç vakit kaybetmeden.
Şimdi tabii biz varis konuşuyoruz. Bunlar elektif konulardır. Yani kendinizi ayarlayıp doktora gideceğiniz konulardır. Varise bağlı damar tıkanıklığı gelişmiş ise, ki biz buna derin ven trombozu deriz ki varise bağlı gelişebilir. İleri varislerde çok sık görüyoruz biz. Bacakta ani şişme, ısı artışı, şiddetli ağrı ve şişlik dün başladığı halde buralara kadar yükselmeye ve bacak genel olarak rengi öbür tarafa göre mor, ısısı artmış görüyorsanız hiç durmayacaksınız, gideceksiniz. Bunun dışında varis genel olarak elektif bir, yani kendinizi ayarlayıp gideceğiniz bir hastalıktır.
Evet. Ama mutlaka çözülmesi gereken bir hastalık.
Tıbbi bir hastalıktır. Buna sakın kozmetik bakmayalım.
Tıbbi bir hastalık. Evet.
Kozmetik ikinci plandadır her zaman.
Doktor Ali Yurtlak bizlerle birlikteydi. Hocam çok teşekkür ediyorum. Yine sosyal medyadan seyircilerimizin sorularını yanıtlarsanız mutlu olurum. Çok soru var.
Tabii.
Şimdi size soramıyorum.
Okey.
Vaktimiz daraldı. Çok ciddi bir sağlık sorunu olarak varisleri konuştuk ve girişimsel radyoloji uzmanı Doktor Ali Yurtlak sorularımızı cevapladı. Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli cevaplarınız için sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Psikolog, eğitmen, Theta Healing eğitmeni Nazlı Ege Arslantaş gelecek. Kıskançlıkla nasıl başa çıkarsınız? Kıskançsanız mutlaka izleyin. İlişkilere zarar veren davranışlar neler? Bunu konuşacağız. Hazır mısınız?